Evet, geçmiş olsun Kahramanmaraş, geçmiş olsun Türkiye. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı dileyelim. Yaralılarımız var, acil şifalar dileyelim onlara da. Yüzyılın felaketi olarak adlandırılan felaketin yaşandığı, en fazla yıkımın gerçekleştiği Kahramanmaraş Şekerdere bölgesindeyiz. Enkaz çalışmaları tamamlandı görüldüğü üzere. Burada bir araç var. Depremin o yıkıcı etkisini özellikle gözler önüne seren bir durumda. Bakın, hafif ticari bir araç ama adeta yamyassı olmuş durumda. Çok büyük bir felaket yaşadık. Buralarda da çok büyük yıkımlar yaşandı. Tabii herkes canla başla bir mücadele verdi. Bu mücadele hala devam ediyor. Kameraman arkadaşımdan Taha'dan da rica edeceğim. Şekerdere bölgesi burası ve şehrin özellikle farklı noktalarında farklı görüntüleri de sizlere aktarmak istiyoruz. Çok acı bir tablo var maalesef. İşte bu acı tabloyu da bu şekilde yansıtıyoruz sizlere. Burada yıkılan binalarımız var. Bu binalarda da günlerce süren enkaz arama ve kurtarma çalışmaları devam etti. Maalesef acı sonuçlarla karşı karşıya kaldık. Belirtmiş olduğumuz gibi yüzyılın felaketiydi ve bu yüzyılın felaketi sonrası işte acı tablo, işte acı manzara bu şekilde. Hepimizin acısı çok büyük. Hepimizin çok fazla yarası var. Ama biz diyoruz ki birlik ve beraberlik içerisinde bu yaraların da üstesinden geleceğiz. Atlatmaya gayret edeceğiz. En azından yaralarımızı saracağız, birbirimize destek olacağız ve birlik ve beraberlik içerisinde bu şehri yeniden ayağa kaldıracağız. Bizim bu şehre bir borcumuz var ve bu borcu da ödemek adına ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız efendim. Şekerdere'deki son durumu aktardık sizlere. Yine şehrin farklı bölgelerinden, farklı noktalarından son gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.